Evvel zaman içinde, kıçı başı ayrı oynayan bir memlekette, herkesin, bu adam kesin yanlışlıkla doğmuş dediği bir tip yaşardı, Baldırı Çıplak Remzi. Niye bu lakap? Çünkü adamın üstü başı yamalı, pantolonunun dizleri yırtık, ayakkabılar zaten yok, ama özgüven NASA seviyesinde. Gördüğü her şeye atarlanırdı. Bu dünyada neden süper kahraman yok lan? Niye kedilere maaş bağlanmıyor? Trafik neden hep ters akıyor? Ben mi yanlış yoldayım? Bir gece yıldızları izlerken, aniden karşısına üç tane cin dikildi. Ama öyle korkutucu cinler değil ha, bildiğin çapsız, şaşkın, işsiz cinler. Cinlerin en boduru olanı dedi ki: Ey Remzi! Biz dilekleri tersine gerçekleştiren cinleriz. Bizden ne dilersen, tersini veririz. Remzi gülümsedi, dişlerini gıcırdattı ve efsane cevabı yapıştırdı. O zaman ben sonsuza kadar fakir kalmayı diliyorum. Aha! Cinler hadi lan oradan, dedi, çünkü Remzi'nin beyninin bu kadar kıvrak çalışmasını beklemiyorlardı. Ama kural kuraldı. Cinler ellerini şaklattı ve Remzi bir anda zengin oldu. Remzi, altın külçeleri içinde yuvarlanırken bağırdı. Lan oğlum, yüzyılın en büyük hilesini yaptık. Cinler sinir krizi geçirip kayboldular. Ama işte bir sorun vardı. Remzi paraya alışkın değildi. İlk iş ne yaptı dersin? Tüm servetiyle mahalledeki bütün kedi ve köpeklere takım elbise diktirdi. Sokakta Armani giyen sokak köpekleri, smokinli kediler dolaşmaya başladı. Ertesi gün haberlerde şu manşet çıktı. Kedicik Plaza C E O'ları iş başında. Sonuç mu? Cinler geri dönüp tüm parayı geri aldı ama Remzi pişman mıydı? Asla. Çünkü Remzi bir efsane olarak kaldı. Ve o günden sonra her kim sokakta takım elbiseli bir kedi görse, der ki: Baldırı çıplak Remzi, sen bizi unuttun ama biz seni unutmadık. Son. Ama gerçekten mi?